Bir babanın yeni doğan bebeği için yapması gereken vazifeleri nelerdir?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Öncelikle sünnet-i şerife göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine yeni doğan bir bebek getirildiği vakit hurma gibi tatlı bir şeyi ağzında ıslatır, parmağıyla o hurmanın şiresini bebeğin damaklarına sürerdi. Bu işin adına tahnik denilmektedir. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu uygulamayı yaklaşık on küsür sahabe efendimizin evlatlarına uygulamıştır. Daha sonra bebek yedinci gününe geldiği vakit akika adında bir kurban kesilir. Bu kurbanın etinden çocuğun aile efradı yiyebileceği gibi çevresindeki konu ve komşularının da yemesi, fakir ve fukaraya dağıtılması daha müstehap, daha sevap olacaktır. Ayrıca baba akika kurbanını kestikten sonra çocuğunun saçlarını tıraş eder ve ağırlığınca, gücü yettiği nispetince ya altın ya da gümüş tasadduk eder, fakir ve fukaraya dağıtır. Daha sonra aynı kurbanın kesildiği gün çocuğun sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okur ve çocuğa güzel bir isim verir. Bunlar yeni doğmuş bir bebek için babasının yerine getirilmesi gereken vazifeleridir kardeşlerim.